Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda yine bir bilgisayar kasasının içerisinde anakartımız var. Anakartımızın üzerine dikkatli bir şekilde baktığımızda 12 volt hattında, yani işlemcimizin hemen dibinde şişen kondansatörleri görüyorsunuz. Anakartımız şu an için ekran görüntüsü vermiyor. Öncelikle anakartımızı söküp üzerinde şişen kondansatörlerin değişimini yapalım. Test edip duruma tekrar beraber bakabiliriz. Sıralama önemli. Bunları çıkarırken dikkat etmeniz gerekiyor. Sıralama önemli çünkü. Sonra aynı yerlere takmamız lazım. Değil mi? Buradaki fan tırnaklıdır. Yani şuradaki tırnağı sökmeniz gerekiyor. Yoksa fanın üzerindeki plastiği kırarsınız. Şimdi yakından incelediğimiz zaman görüyor musunuz üst kısmını? Buradaki kondansatörler şiştiği için de anakart ekran görüntüsü vermiyor. Bunları çıkarıp değişimi gerekiyor. Kasa içerisindeki anakartımızın söküm işlemini yaptık. Anakartımızda az önce sizlere göstermiş olduğum kondansatörler 5 adet. Şişen kondansatörümüzü hemen şuradaki işlemcinin etrafından söktük arkadaşlar. Bildiğiniz gibi anakartlardan kondansatör sökmek ve takmak çok zor. Çünkü buradaki fabrikasyon olduğu için bu noktalar arkadaşlar lehim sökmek çok zor oluyor. Bu nedenle ben yerine kartımızın arka yüzeyine baktığımız zaman hemen bu noktalara 5 adet 6.3 voltluk kondansatör taktım arkadaşlar. Evet, birçoğunuz belki soracak niye arka tarafa taktınız diye. Söylediğim gibi bu noktaya takmak hem daha kolay arkadaşlar, hem de daha pratik oldu benim için. Anakartımıza baktığımız zaman hemen şu noktalarda ayaklar görüyorsunuz. Yani kasanın yüzeyinden yaklaşık bu noktadan 3 santim kadar yüksek arkadaşlar ve kondansatörlerimiz bu noktaya rahatlıkla oldular. Uygun olan değişim arkadaşlar, siz kondansatörleri bulunduğu noktaya takmanız gerekiyor. Bu noktaları toplu iğneyle de açabilirsiniz. Güzelce açtıktan sonra bu noktalara kondansatör koyabilirsiniz. Benim kondansatörün ayakları hem dar olduğu için bu noktalara takmam zor oldu. Bu nedenle arka yüzeyine taktım. Ve anakartta kasa yüzeyinden yüksekte olduğu için herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. İkinci bir noktamız da şu.
Anakartımızın bu noktasına baktığımız zaman görüyorsunuz MOSFET'lerin ayaklarını ve transistörler buradan sıvı teması almış muhtemelen. Bunların da güzelce temizliğinin yapılması gerekiyor ve buradaki malzemelerin kontrolünün yapılması gerekiyor. Evet, bunların da sağlamlığına bakacağız arkadaşlar. Onun haricinde anakarta dikkatli bir şekilde baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Onun haricinde kondansatör değişimleri yapıldı ve anakartımızın üzerinde görüyorsunuz ekran kartı var. Bunlar eski anakart olduğu için arkadaşlar hemen girişlerinde VGA girişi yok. Buradan monitöre direkt bağlantılı olan bu noktada bu tarz portları var. Bu nedenle buraya ekran kartı kullanmamız gerekiyor. Üzerindeki ekran kartının da fanı dönmüyor arkadaşlar. Buradaki fanın temizliğini yapmamız gerekiyor ve makine yağıyla yağladıktan sonra muhtemelen ekran kartımız da çalışmaya başlayacak. Evet, eski bir anakart arkadaşlar. Belki birçoğunuz soruyordur niçin eski kartlarla uğraşıyorsunuz diye. Hala elimizde var arkadaşlar. Buradaki bilgisayar atölyemizde yaklaşık 15-16 tane bilgisayarımız var. Ve bunları öğrencilerimiz kullanıyor ve bu nedenle de sürekli bunların tamirini ve güncellemesini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu nedenle de sıklıkla bunlarla uğraşıyorum ve sizlerle de bilgi paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Anakartımızın montajını yaptık. Hemen şu noktada işlemci görüyorsunuz. İşlemcimizin ve buradaki fanımızın bakım işlemi için bir miktar termal macunu sürmemiz gerekiyor. Bu tarz anakartlarda muhakkak işlemci ve fanın termal macunlarını değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunların da bakımı bizler için önemli. Evet, anakartımızın tüm montaj işlemlerini yaptık. İşlemcimiz ve fanımızın termal macunlarını değiştirdik. Sıvı teması alan noktasını temizliğini yaptık. Anakartımızı şu an için kurtardık arkadaşlar.